Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalık ben ara.
Biz seni doğrasaydık kardeşim şu an Beşiktaş'ta doktorluk yapamıyordun.
Hayda!
Ne var Rasim, ne var bunda?
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Eğer eleştirecek bir durum varsa ben bir eleştirmeye başlarsam kimse kalmaz ortada. Onu da söyleyeyim, tamam mı?
9995, 9996, 9997, 9998, 9999, 10.000. Ne var lan?
Bana şehirli bir karı alacaksın değil mi?
Hadi şerefe içelim. Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
Ben yaban, kaba, vahşi, kimi zaman küfürbaz. Dağlarda yaşayan doğa adamıyım ben. Normancıyım.
Ne demiş James Bond? Param varsa dünya sana aşık, züğürtlere yakışır tahta kaşık. Yes alright.
Benim 200 bin tane akrabam var. 200 bin tane bakın. 200 bin tane.
Mahmut Hoca, <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca, o da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs>
Cappuccino. Hı?
İstiyor musunuz hocam?
Acaba kapıyla bağlantısı ne var?
Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Babam haftaya Amerika'ya gidiyor. İsteyen benimle gezmelere gelebilir. Buradan herkese sevgiler gönderiyorum. Everybody Facebook.
Ulan hepinizi ben doyururum. Avratınızı ben alayım. Öküzünüzü, sabahınızı ben vereyim. Pışta onları!
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız!
Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin sevgilim? Bir tanem neredesin?
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretler.
Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir.
Ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Allah! Allah!
Beni seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevmiyorum!
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Ya benim Japoncam da çok iyi ha. Nihongo hanasırıttı. Aramako buramako.
Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca. O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs>
Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkeklerdi, ben göremedim. Var mı bir senin? Varsa alnından öpeceğim de.
Kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam.
Ben sakinim.
Baba tamam tamam.
Sen sakin değil.
Baba tamam tamam tamam.
Sen hemen surat asıyorsun.
Baba tamam tamam tamam.
Ilgın ayakkabı alamıyor.
Baba tamam tamam.